Ya öyle, öyle tabii. Gözünü alacağız deseler kaç para verirsin? 1 milyon, 2 milyon, 10 milyon, 100 trilyon. Dünya senin olsa verirsin. Veririz. Ne yapacağız dünyayı? Göz lazım bize. Göz böyle, kulak böyle, değil mi? Ayak, el, akıl. Aklın kaç para eder? Sıfırları at kenara. Para mara işlemez orada. Akıl olmayınca hiçbir şey yok. Pisliği, temizliği tanıyamazsın. Evi, üstü, altı, sağ, solu tanıyamazsın ki. Akıldan daha büyük nimet, iman nimeti. Ya İslam nimeti, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olma nimeti. Sayabilir miyiz nimetleri? Mümkün değil. Allah'ın nimetlerini saymak sayamazsınız. O halde Allah'ın lütfu keremiyle. Ama Cenab-ı Hak karşılığı verirken adaletini verecek. Sonra isterse affeder, isterse mükafatı katlar. Vellezine keferu, küfredenler. Küfreden demek deyince burada Yahudi, Hristiyan, müşrik, ateist kim varsa hepsi girer buraya. Adam diyor ehli kitap. Ehli kitap deyin onlara. Onlara kafir demeyin diye. Vay ya. Ya yellet kullel kafirun. Hangi kafir onlar? Sırf Mekkelilere mi ait orası? İşine geldiği zaman diyorsun ki sen ona karışma, o sana karışmasın. Nereye çıkardın bunu? Kullel kafir, kafirun suresini çıkardım diyorsun. Orada kafirin kime hitap ediyor Cenab-ı Hak? Müşrik, Mekkeli müşriklere. Niye onu müşriklere ait bırakmıyorsun? Ya orada işine gelen bir taraf var. O işine baksın, ben işine bakayım. O hükmü almak için bak kullel kafir ne diyor? Kafirlere karışmayın diyor. Ondan sonra ama savaş ayeti geldi ne olacak? Cihad ayeti geldi ne olacak? Ya İslam'ın tek tarafını alırsan yanarsın ha. Kur'an'ın bir tarafını alırsan aldanırsın. Kur'an tamamına inandık biz. Birazını alayım, biraz almayayım dersen o zaman Yahudiler gibi olursun.